Birinin ağzına mermi doldurma zamanı geldi.
Let's go.
Açayım açayım kapıyı açacağım.
Kapı kilitli. Kapı kilitli.
Durun çekilin.
Çabuk. Çabuk.
Beyler arka kapıdan
Diğer kapıya bakın, diğer
Camları kırıp bombalayalım mı içeri?
İkiniz de arka
kapı.
Şu camı ateş etsenize, kıralım
kapı, diğer kapı, diğer
Arka kapı, arka kapı.
şurayı.
arka kapı. Beyler iki kişi de arka.
Çabuk aç bro.
Birisi sıkıyor.
Çabuk çabuk. Çabuk.
Alo, bir şey diyeceğim bir saniye. Sen beni nasıl vuruyorsun kardeşim?
Önden ben, önden ben.
Sen beni nasıl vuruyorsun?
Aç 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 aç.
Açın açın.
Şey yap.
Kapı açıcı.
Dur, sıkıyorlar sıkıyorlar, açmak
Aç kapıyı.
Yan kapıya, yan kapıya, arka kapıya, arka kapıya.
çok zor. Dur.
Bunda değil, benim,
Arka kapıya.
Açma aç açacağım dur.
benim üç yüz elli kan gitti. Benim üç yüz elli kan gitti.
Açıyorum açıyorum dur.
Kapı açın. Açıcı nerede?
Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açıyorum.
Orada polis memuru mu vardı, ben mi yanlış gördüm?
Koruyun beni, beni koruyun.
Koruyor. Gelirlerse indireceğiz. Gir gir gir. Kitle. Köpek beyler.
Koruyun, koruyun. Cama bakın, cama bakın, cama bakın.
Camda bizimkiler var.
Sakin, sakin, sakin.
Gir gir. Come on, come on. Neler?
Lanet olsun, lazer kurmuşlar. Biliyorum ben, ben açabiliyorum.
Öldü mü acaba?
Geçemeyiz beyler.
Şu kapıyı açmaları lazım. Aramızdan birinin koşup açması lazım bu arada.
Ölürüz.
Kaç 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 kaç. Joker öldü bro.
El boksam alacağım. Durun.
Benden bu kadar oldu.
Birisini